T, T eğer yanındaki ki- kitabı iki dakikada okursan okursan bir sürü beğeni gelecek.
Ne diyeceğim? Tamam, başlıyorum. Çok zor çünkü otuz iki sayfa. Başladım. Hadi canım. Uf uf uf. Balinalar dans mı ediyor? Uf. Sincaplar göbek mi atıyor? Ne? Kurbağalar denize mi sıçıyor? Ne? Çocuk bulutların üstündeyken bulutlar çocuğa yağmur mu yağdırıyor? Ne? Barajlar mı bitiyor? Ne? İzle bu video abone olmuyor mu? İşte bu bir felaket. Wow, fabrika yanıyormuş. Ekonomi, ekonomi çok kötüymüş. Gezegenler yerini değiştiriyormuş.
Bekle.
Ne? İzleyiciler abone olmuyor mu? Devre hiçbir şeyde bu bir felaket.
Bekle.
Bitirdim.
Le tinifti. Ar- arkadaşlar kitabın ana fikri annesi babası annesi babası annesi babası bilim insanı, ço- çocuk da e, işte o ge- e, uza, uzaya çıkıyor robotla. Kitabın kitabın fikri bu. Hadi bakayım soru. Kitabın ana fikri ne?
E, kitabın ana fikri bir tane çocuğun annesi ve babası e, bilim insanı ve çocuk uçan, bu yüzden robotuyla birlikte uzaya çıkıyor.
Doğru. Arkadaşlar nasıl bildi?
Bilmedim, okudum. Kitapları seslenen adam. Tut. Tut tut tut.
Helal.
Sizin istediğiniz bir challenge varsa yorumlara yazın. Bay bay.